Öyle sinsi, gizli, kapalı mülahazalar, esintiler vardır ki insan iyi bir yolda yürüyorum zanneder. Fakat başka şeyler karıştırır, bulaştırır. Marz-ı ilahiye muvafık olma seviyesinden düşer aşağı ve değer kaybına uğrar. Doğru yapıp yapmadığımızdan emin değiliz. Bazen bir şey yapıyoruz diye aktörlük yapabiliriz. Hafizanallahu ve iyyakum. O da işte kazanma yolunda kaybetme. Çetin bir yolun zayıf yolcular.
Ramazan'ın başından beri arkadaşlarımız birçok kıtada dolaşıyorlar ve bu değişik kıtalarda vazife yapan eğitim gönüllülerini ekrana taşımaya çalışıyorlar. Sibirya'nın soğuğundan Afrika'nın kavuran sıcağına kadar geniş bir coğrafyada ve farklı iklimlerde fedakarca bizim değerlerimizi temsil eden bu insanları seyrederken neler hissediyorsunuz? Düşünceleriniz neler oluyor?
Nefsimden emin değilim. Seyyidina Hazreti Yusuf Üstad ona hamd ediyor ve ma uberri'u nefsi innen nefse lemmâretun bisu. Nefsimi tebrik etmiyorum. Ben arızasız, kusursuz, hep doğru düşünürüm, İbre hep doğruyu gösterir demiyorum. Nefis şiddetle fenalıkları amirdir diyor Kur'an-ı Kerim. Üstad da onu bir yerde değerlendiriyor. Nefse emmareye itimat edilmez diyor. Şimdi ben ne zaman o manzarayı görsem aynada da, sizin programlarınızda da gözlerim dolu dolu yaş döküyor. Ve mali aynike in kulte küfehemeta ve mali kalbike in kulte stefik diye diyor. Seyri bir yerde. Onlara dur diyorum ama dilimi ısırıyorum, durmuyor yine. Şu mülahazadan dolayı o dibace gibi şeyi arz ettim. Millet beni de böyle bu işin, bu hareketin içinde görüyor. Sanki önemli bir yer tutuyorum, önemli bir yerde duruyorum gibi. Öyle gördüklerinden dolayı farkına varmadan böyle ben de bu işin elemanlarındanmışım gibi düşünebilirim. Ondan dolayı da duygulanabilirim. Fakat zannediyorum, Allah bilir kalbimin derinliklerini. İslam'ın geleceği, insanlığın geleceği adına seviniyorum çok. Bir de arkadaşların oralarda çok samimane bulunduklarına inanıyorum. Diyor ki ben 4 sene hiç gelmedim diyor yani. Bunlar böyle bir yönüyle sineme bir şey gibi saplanıyor bende. Hem onun fedakarlığı, o çarpıyor beni bir yönüyle. Hem hicreti çarpıyor beni. Hem onların bazen ilk planda nasıl gittiklerini, yani 90'lı yıllardan itibaren ben de onların sevabına iştirak etmek için, bir de onların teveccühlerini değerlendirmek için içlerinde bulundum. Bazılarının böyle kura çekişlerine şahit oldum. Nereye gideceklerini bilmiyorlardı. Coğrafyada bile belki oralara bakıp oraları tanımamışlardı. Mesela Buryat'a gidiyor. Mesela Moğolistan'a gidiyor.
Aydın abi rahmetlik defaatla anlattı. Hararetin 60 derece olduğu yer, sonra bürüdetin de 60 derece olduğu yerlere gidiyor. Kışın orada birkaç tane kevele sarılmadan gidemezsin. Yaz gününde de başına bir şey örtmeden sivrisineklerden korunamazsın. İşte böyle bir yerde bu arkadaşlar hizmet ediyorlar. Böyle bir yere giderken nasıl bir yere gittiklerini hiç sormadılar. Ve ben o ilk dönem itibariyle biliyorum, arkadaşlara soruyordum. Hiç geriye dönen de olmadı. Bana göre bu böyle çok uzun vadede, 5 sene, 10 sene, 20 sene, böyle gidip bir yerde, hani Osmanlı döneminde cephelerde şehit olmadan çok da ağır gibi geliyor. Maaş alamıyorlar orada. Bursları mükemmel gitmiyor. Onları tekeffül eden insanlar tarafından. O yerlerde onları o dönemde test ediyorlar. Bakalım ne derece doğru, ne derece insanın adına gelmişler. Böyle ireti duruyor gibi bir halleri var. Bütün bu tersliklere rağmen, handikaplara rağmen burada fedakarca o arkadaşların durmaları ve Allah'ın lütfuyla başarılı da olup okul açmaları hakikaten zannediyorum vicdan taşıyan herkese ağlatır. Çünkü orada artık biz sesleniyoruz o insanlar. Hatta bana diyenler oldu ki, ismini tasvir etmeyeceğim. Yani bize ait değerler oralarda böyle öne çıkarılmasa ihtimal onları gıptaya sevk ederiz. Mesela bir Afrika'nın ta öbür ucunda, Güney Afrika'da sizin İstiklal Marşı'nı söyletmeniz, Atatürk'ün öyle posterini asmanız filan. Yani nasıl karşılar bu insanlar onları? Böyle olmasa filan diyenler oldu bana bu mevzuda. Fakat ben bakıyorum ki o siyah çocuklarda, o bembeyaz çocuklarda Sibirya'daki, başka yerdeki esmer insanlarda, daha başka yerdeki başka renkteki insanlarda size ait o değerleri şakır şakır söylüyorlar. Tabii bunlar çok önemli şeyler. Bir sevki ilahinin olduğunu burada görmezlikten gelmek körlük olur. Belli bir sevki ilahi var. O arkadaşlar giderken işin encamını, akıbetini bilmiyorlar. Bu çocuklar da yaptıkları şeyi yaparken bilmiyorlar. Bu insanlar da orada bu işe sahip çıkarken bu kadar sahip çıkmaya değer mi, değmez mi onu bilmeden sahip çıkıyorlar. İhtimaller hesabına göre bütün bu meselelerin hep olumlu bir araya gelmesi için yüzde binde bir ihtimalle ancak bu olabilir. Belli ki Cenab-ı Hakk'ın sevki var. Bu arkadaşlara çok büyük iş gördürüyor Cenab-ı Hak. Tarih bunları kendi felsefesiyle ele alıp değerlendirecektir ama onların öyle tarihi bir beklentileri de yok. Günümüzde bazı kimseler karşı çıkacaklar. Önemli değil o da. Her güzel işe peygamberlerin peygamberliğine karşı çıkılmış. İnsanlar arasında hep böyle temerrüt yaşanmıştır.
Fakat işin doğrusu ben onları bu işlere böyle susamış, acıkmış bir insan gibi hep seyretmek istiyorum. Çünkü bana çok şey ifade ediyor. Hatta denebilir, benim imanımı kuvvetlendiriyor. Gelecek adına ümidimi güçlendiriyor. Çünkü gelecek adına siz güçlü bir Türkiye düşünüyorsanız, dünyadan tecrid ederek bir Türkiye'yi düşünmek mümkün değildir. Türkiye etrafa böyle saldığı işte o sürgünlerle, dıştan desteklendiği takdirde Allah'ın izniyle, inayetiyle varlığını devam ettirecek, ettirebilecek, ayakta kalabilecek, problemsiz ayakta kalabilecek. Belki işte devletler muvazenesindeki yerine yürümesi de ancak o sayede olabilecektir.
Hocam tabii sadece öğretmenler değil, onların anne babaları da söz konusu. Geçen gün Konya'da düzenlenen bir iftar vardı. Orta Asya'ya, Sibirya'ya, Afrika'ya giden öğrencilerin anne babalarını misafir etmişti bu iftar ve biz de onu televizyondan yayınlamıştık. Sizin de seyrederken çok duygulandığınızı, gözyaşlarınızı tutamadığınızı öğrendik. Anne babaların konumu ne bu durumda?
Bu da örfane gibi bir şey. Herkes meselenin bir yanından tutuyor. O büyük düşüncenin, büyük dimağın ifade ettiği gibi Hakka hizmet bir defineyi taşımaya benzer. Ne kadar eller buna yardıma koşarlarsa memnun olmak iktisa eder. Şimdi evlat, o işte eğitimcilik yapabilecek birisi meselenin bir yanından tutuyor. Anne de şefkatine rağmen o meseleyi ayrı bir yanından göğüslüyor. Baba da o meselelerin altına ayrı bir yandan elini sokuyor. Başkası da ayrı bir yandan elini sokuyor. Ve şimdiye kadar ben o annelerde babalarda da çok fazla temerrüt görmedim. Yani yüreği yanarak böyle, yüreğine taş basarak derler. Türk dilinde enfes bir ifadedir. Hep böyle git evladım olsun ne olacak git falan diyor. Bir sene, iki sene, üç sene gelmiyor. Ağlıyor, sızlıyor. Belki ölüyor işte öyle yalnız evladını görmeden ölüp gidiyor. Şimdi bu bir çeşit fedakarlıktır, bir çeşit kahramanlıktır. Ameller niyetlere göredir ve kim ne yaparsa Kur'an-ı Kerim'in ifade buyurduğu gibi ve en leysel insani illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura. Herkese sahinden başka bir şey yok. Kimseye, insana sahinden başka bir şey yoktur. Ve herkes sahinin gayretini, mükafatını görecektir. Kim ne ölçüde bu işe katkıda bulunmuşsa mutlaka mükafatını görecektir. Bu büyük bir fedakarlıktır. Çok kısa arz etmişimdir daha evvel bir, şimdi hikayeye de anekdot diyorlar. Rahmetli babam kanserdi ve bana kerametvari bir şey de söyledi o esnada. Tayinim yeni Manisa'ya çıkmıştı. Ben ancak öyle bir hastalıktan dolayı gelmiştim oraya. Bir iki gün iznim vardı. Vazifeye başlamasam mustafi sayılacaktım. Bana dedi ki bir gün yatakta yatıyordu. Ramazan'ın ilk cumasına kadar kalsam burada dedi.
Ondan evvel de bir rüya gördüm dedi. Evin içinde dedi 7 mezar vardı. 7.si benim mezarımdı. Uyandığımda acı çok fazla. Ölmediğime çok üzüldüm dedi. Sonra elini öptüm ben. Dedim böyle bir durum var yani. Gitmesem müstefit sayılacağım. Bir hafta kalsam burada dedi. Sonra bir şey demedim ben. Böyle az baktım, sonra kendi teammül etti. Karar verdi. Ağlayarak dedi ki bana git oğlum dedi. Burada iki göz bekliyor, orada yüzlerce göz bekliyor. Şimdi bu durumu ben umum arkadaşlarım için düşünüyorum ben. Yani hepsi o anneler, babalar, git evladım, burada bir göz bekliyor. Orada Türkiye'nin geleceği sizi bekliyor. Dünyanın geleceği sizi bekliyor. Dünyada herkes fırtına koparmak istiyor. Her gün işte Amerika'nın üzerine geldiği gibi değişik hortumlar. Bir fırtına sıcak denizlerden kopuyor veya başka bir yerden kopuyor. Geliyor bir yere alt üst ediyor. Siz o sulh adacıklarını, o beyaz adacıkları oluşturmazsanız gelecekte dünya çok ciddi hercümerç yaşar. Şimdi bir anne içinde, baba içinde, amca içinde, dayı içinde varsa bir eş içinde bunlar öyle büyük fedakarlıklardır ki Allah katiyen bunları karşılıksız bırakmaz. Ama bu düşünceye inanan insanlar senelerden beri bu işi yapıyorlar. Ama dünyada sistemlerin değişmesi karşısında 90'lı yıllardan sonra bu iş daha sistemli Türk insanı tarafından, yani milli mücadeleyi belli bir sistem içinde gerçekleştiren o külli mantık neyse, o külli düşünce, külli mülahaza neyse, sanki böyle makruti çok yüksek bir yerden bütüncül bir nazarla bakıyorlar. Çok büyük projelerle meseleleri uygulamaya koyuyorlar ve üzerine yürüyorlar. Öyle oldu. Sevk ilahiyle öyle oldu. Onun için Bülent Bey Ecevit haklı olarak yerinde birkaç defa dedi ki güçlü olduğumuz biz Osmanlı dönemi, Devlet-i Aliye döneminde bile bu mantıkla, bu düşünceyle bu ölçüde bir açılım olmamıştır. Hakikaten itiraftır. Bu da onun mükafatını görür. Çünkü o sözü söylemek de o dönem itibariyle bir yiğitlikti.
Efendim, geçen akşam Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı Evrensel Barış İftarı'nda teşvik ettiğiniz eğitim faaliyetleri için destan denildi ve sizden de bahsedildi. Zat halinize sıkça atıfta bulunuldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunları? Hoşgörü ve diyalog hareketi hak ettiği alaka ve desteği görüyor mu, görmüş müdür?
Ben hizmetin içinde, bu hareketin içinde kendi yerimi bu kadar önemli görmüyorum. Ben ahadin aslan bir insanım. Hayatımda da öyle çok büyük işler yapabilirim, yapabileceğim mülahazasına hiç kapılmadım ben. Küçük bir insanım. Bir cami imamıydım. Bana karşı belli vehimlere giren insanlar kendi kafalarında meseleyi büyütüyor, kendilerine yok yere eziyet ediyorlar.
Aslında mesele makul olunca bir millet ona sahip çıktı yani. O mesele belki Kur'an'dan kaynaklanıyordu, belki sünnetten kaynaklanıyordu. Belki bu mevzuda Bediüzzaman gibi, Necip Fazıl gibi, Nureddin Topçu gibi ufku engin insanlar değişik şeyler söylemişlerdi yani. Biz de hiç farkına varmadan belki o mülahazaların tesirinde kaldık. Sadece kendimize düşen vazifeyi yapabildikse, onu da ne kadar mesuliyetle arkada bıraktık bilemiyorum. Bir şeyler yaptık derken belki bir sürü de hesabı görülmedik hesap var. Onun hesabını da vereceğiz Allah, bilemiyorum. Bu açıdan ben o denen şeylere sahip çıkarsam arkadaşlarımın hakkını yemiş olurum. Diyor ki bir ordunun ganimeti diyor sadece başındaki komutana verilmez, neferata taksim edilir. Verirse onların hakkı yenmiş olur. Şimdi binlerce, milyonlarca insan bir hizmete gönül vermiş. Kimisi fiilen işin içinde, kimisi maddeten destek oluyor. Kimisi de arkadan kuvve-i maneviyeyi takviye ediyor. İşte o iftar yemeğinde konuşan insanlar gibi. Onlar belki işin içinde değiller, ellerini de işin altına sokmuyorlar ama fakat o ölçüde kuvve-i maneviyeyi takviye etmek, yüreklendirmek insanları, heyecanlarını şahlandırmak çok önemli hizmettir. Onlar da onun mükafatını görürler. Topyekün milletimiz böyle bir seferberliğe girdi, yaptı bunu. Ama öteden beri hep adetti. O fikirleri ortaya atan insanlar sanki o işin mimarı gibi görülmüşler, alkışlanmışlardır. Onlar bu mevzuda mazur olabilirler. Mübalağa yapıyorsunuz, bir insanı fazla büyütüyorsunuz, çıldırtırsınız onu, işte boynunu kırarsınız hadisin ifadesiyle. Denmez yani, içlerinden geleni söylüyorlar. Tehlikeli olan şey, gerçekten onca insanın sayine terettüp eden öyle güzel şeylere benim sahip çıkmam. Orada kendime göre büyük bir yer belirlemem. Ben kendi inancım, itikadım, felsefem açısından onlara şirk nazarıyla bakıyorum. Tevhid yolunda hizmet ederken şirke düşme çok acınacak bir durumdur. Allah'a sığınırım. Bu bir. Bir ikinci yanı da şu. Şimdi bu hizmetleri